Sinan Cavlak ben bin dokuz yüz doksan beş yılında radyoculuk hayatına başladım. Tabii e, yerel bir radyoda Tonmeister diye ifade edilirdi. Tabii şimdi teknolojinin gelişmesiyle birlikte Tonmeisterlik de tarihe karıştı tabiri caizse. Dolayısıyla programı yapan da aynı zamanda Tonmeisterliğini yapıyor. Yani programın sunucusu, yapımcısı, her şeyi de bir kişi üzerinde yürütülüyor. O günün şartlarında, e, en zor şartlarda işte radyoculuğun R'sinden başlayarak alfabesini öğrenenlerden birisiyim. E, kopmadık bugüne kadar. Televizyon programcılığı da yaptık. E, gazetecilik faaliyetleri yaptık ama radyoculuk hep e, hayatımın merkezinde oldu. iki bin altı yılında Radyocular Derneği'ni kurduk. iki bin sekiz yılında e, ben ne arkadaşlar Radyocular Derneği Başkanlığı'na uygun gördü. O günden bugüne de yayıncılık e, üzerine ciddi mücadeleler veriyoruz. RTÜK'ün e, yeni kanun iki bin on ikide çıkan kanununun yapımındaki bazı bir takım maddeler üzerinde yayıncılığımızı olumsuz etkileyeceği gerekçesiyle yaptığımız mücadelede e, olumlu neticeler de aldık. O zamanki milletvekillerimizin rahmetli Aslanoğlu, Mevlüt Aslanoğlu ve bugünkü Sayın İhsan Koca'nın katkıları vardır. E, Mevlüt Aslanoğlu'nu rahmetle anıyorum. E, Sayın İhsan Koca'ya da şükranlarımı sunuyorum. E, yani he, radyoculuk hep bir mücadele halinde sürdü. E, altı Şubat'a kadar böyleydi. altı Şubat'ta bir milat da aslında. Milat yani radyoculuk açısından da bir milat. E, hepimiz için yeni bir sayfanın açılması anlamına geliyor. E, altı Şubat'ta e, benim radyo, yayıncılık yaptığım bina yerle bir oldu.
E, ilk depremde yıkıldı. Bütün her şeyimiz gitti. İşte sadece bir mikrofon, e, evet hazır kameralarda açıkken şunu gösterebilirim. Tek bulabildiğim mikrofon buydu enkazda. Onu da kullanıyoruz. Kaliteli bir mikrofondu. İşte bunda sadece bir radyoda, orada dört radyomuz vardı. Sadece bir radyoda dört tane vardı. Buna göre değerlendirebilelim. Geçenlerde baktım. Tabii bütün e, teknik ekipmanlarımızı da kaybedince malum işte doların, euronun da biraz hani dövizin yüksek olduğu dönem haliyle bu cihazlar da çok pahalı. Bunları yeniden yerine koyabilmek çok zor. E, bütün cihazlarımızı kaybettik. E, benim dışımda bir radyomuzun daha binası yıkıldı. Geri kalanları da yani en iyi durumda olan malzemelerini kurtarabilenler oldu. Yani öyle düşünelim. E, bu tablo karşısında aslında radyoculuğun e, kendini e, mali açıdan e, yürütemediği, yani para kazanamadığı, dolayısıyla ekipmanlar anlamında veyahut da yayıncılık faaliyetini sürdürdüğü e, fiziki alanlar konusunda da yeterli olmadığını gösteriyor. Göstermiş oluyor ne yazık ki. E, depremde tabii bütün radyolarımız sustu. E, susmasa bile diyelim Yıldıztepe e, verici emisyon merkezimiz var. Orada verici çalışıyor olsa bile stüdyolar e, enkaza döndüğü için e, yayın verememiş olduk. Yani biz Elazığ depreminde yaşadıklarımızla e, işte Kahramanmaraş merkezli yaşadığımız depremler birbirinden çok farklı oldu. Elazığ depreminde biz ilk andan itibaren binalarımıza çıkamamıştık ama e, mesela e, başka şehirlerdeki arkadaşlarımızın yapmış olduğu anonslarla, işte Malatya valimizin o anki açıklamaları, işte yolların açık tutulması gibi anonslar biz anında e, radyolarımızda yayınlamaya başlamıştık. Uzaktan erişimle ve o yolla trafiğin açık olması için bir mücadele vermiştik. Yayıncılığımızı sürdürebilmiştik. Ancak altı Şubat ne yazık ki e, radyo yayıncılığının da yerle bir olduğu bir e, andı, bir gündü. Yeniden toparlanma anlamına bakacak olursanız bu cihazların yeniden e, elde edilmesi ve yayına başlaması da elbette kolay değil. E, farklı çözümler bulduk. Yani ben mesela ne yaptım? İşte bulunduğumuz e, görüntülediniz alanı ben e, kayıt stüdyosu olarak kullanıyorum. Burası normalde hani bir radyonun bile yayın e, faaliyetlerini yürütebilmesi için yeterli ekipmanlardan oluşan malzemeler değil. Çünkü link cihazı olacak, tepeyi görecek. Buradan aktaracağız canlı yayın yapabilir olabilmemiz için. Ancak biz ne yapıyoruz? İşte ekipmanlarımızın bir bölümünü bulunan yayın merkezinin olduğu yerde, verici istasyonlarının olduğu yerden veriyoruz. Burada kayıt stüdyosunda oluşturuyoruz. İnteraktif ortamda da oraya aktarıyoruz. Şimdi yeni gelişen bir e, olay e, yapay zeka. Yapay zeka radyoculuk e, devride başlamış oluyor peyderpey üst kuruluşumuzun yaptığı çalışmalarda olumlu netice alması neticesinde biz de o alanda gerek haberlerde gerek programlarla bunu sağlamaya çalışıyoruz. Tabii En büyük kayıplarımızdan bir tanesi şu oldu. Canlı yayın yapabilme imkanına sahip değiliz. Yani bu ekipmanlarda radyo linkler e, sebebiyle canlı aktarabilme ile ilgili yaşadığımız sorunlardan dolayı en fazla radyoculuğu e, yani programcılık yapan, bizim de zamanda çok yaptığımız, e, halen de yapmakta olduğumuz o programcı arkadaşlarım birçoğu bunu hobi olarak yapıyor. Bir işi var ve bununla birlikte diyelim haftada bir gün iki gün e, bir katkı sağlıyor. İşte sağlık, eğitim, kültür programları, içerikli programlar, dinleyicilerimizin canla başla büyük bir keyifle dinlediği o programlar artık yapılamıyor. Yapılamamasının sebebi işte bu teknik ekipman anlamında ve fiziki anlamda yaşadığımız sıkıntılar. Yani şehirde işte sağlam bir yer e, kiralamanız lazım. Orada Yıldıztepe'ye, e, yani vericilerin olduğu bölgeye o cihazlarla ekipmanları temin etmeniz lazım, aktarmanız lazım ve yeniden e, o programcıların gelip program yapabiliyor olması la- lazım. E, bu, bu hayallerimizi yeniden, yani yıkılan hayallerimizi yeniden yeşertmeye çalışıyoruz. Ama biraz ertelemek zorundayız. Yani şehrin biraz toparlanması lazım. Bizim de kalıcı yerlere geçmemiz lazım. Oradan işte eskisinden daha iyi bir vaziyette yayınlarımızı yapabiliyor olmamız lazım. Ama buna şükrediyoruz. yirmi bir metrekarelik bir alanda yayıncılık yap- yapılabiliyormuş. E, hatta ben burada beş radyoyu birden idare ediyorum. Diğer arkadaşlar işte farklı noktalarda. Hatta işte konteyneri olmayan arkadaşlarımız da var. Onlara da edinmeye çalışıyoruz. Şu anda bize sağlanan bir konteynerde yayıncılık faaliyetini sürdürüyoruz. Ee, yani herhangi bir yeri olmayıp da vericinin olduğu bölgede yayınını aktaran arkadaşlarımız da var. Ya zor bir süreç yaşıyoruz.